Merhaba dostlar. Malum biliyorsunuz artık bugün iki bin yirmi beşin son günü. Gece tam saat on ikide an itibariyle yeni yılımıza girişimizi yapacağız. Bu yılın Eylül ayından bu yana sizinle birlikte çok güzel videolar yaptık, anılar biriktirdik. Bunları hiçbir şekilde unutmamak adına yeni bir yıla giriş yapabileceğimizi umuyorum. Buncaki bu yılda yaptığımız bütün iyilikler, kötülükler artık her ne, her neyse hepsini geride bırakıyor. iki bin yirmi altıda güzel bir günler, güzel bir yıl geçirmeyi diliyorum. Allah'ın izniyle iki bin yirmi altı bizim için güzel geçsin. Ayrıca on dört Haziran iki bin yirmi altı tarihinde gireceğim L G S sınavında da bu yıldaki geçireceğimiz güzellikler sayesinde kazanabilmeyi umuyorum. Ayrıca dostlar, e, video çekmememe rağmen sizin bana vermiş olduğunuz destekler sayesinde otuz bir abone olmayı başardım. Hepinizden çok çok teşekkür ediyorum. Bu anı hiçbir şekilde unutmayacağım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Hoşça kalın.